Herkese selamlar. Bitget'in katkılarıyla hazırladığımız haftanın ikinci piyasa değerlendirme videosuyla tekrardan karşınızdayım. Salı günkü videoda konuştuğumuz destek seviyelerine geri çekilmeler gerçekleşti. Bitcoin'in 58.000 dolar desteğini kaybetmesinin açıkçası negatif olduğunu düşünüyorum. Birazdan grafikler üzerinde tekrardan bahsediyor olacağım. Fakat 58.000 dolar desteği dün kazanmaya çalışmış olsa da bu bölgeyi tekrardan kaybetti. Bu hafta yine Amerika tarafından gelecek önemli veriler var. Bugün ve yarın iki tane veri takip edeceğiz. Birincisi bugün gelecek olan veri işsizlik haklarından yararlanma başvurusu. Yarın gelecek olan veri ise Fed'in de çok yakından takip ettiği, önem verdiği veri olan tarım dışı istihdam verisi gelecek. Amerika tarafındaki yatırımcılarda tekrardan resesyon korkuları patlak vermiş durumda. Bu noktada bugün ve yarın gelecek olan veriler biraz daha önem teşkil ediyor. Hani bu piyasadaki resesyon korkularının yatırımcıların atlatabilmesi adına bu gelecek olan veriler önemli olacaktır. Tabii ki kripto zaten uzun bir süredir özellikle altcoin'ler bazında uzun bir süredir düşüş trendinde, aşırı hacimsiz bir dip yapıyor, %40 tepki alıyor, %40 tepki aldığı yerden %50 geri düşüyor falan. Hani son zamanlarda, son dönemde özellikle altcoin yatırımcıları hepten mutsuz, hepten stresli. Hatta ben bunu hem X'teki mentionlardan hem de videonun açıklama kısmındaki yorumlardan anlayabiliyorum. Hani elimden geldiğince tabii ki benim de bir şey bildiğim yok. Kimsenin de bir şey bildiği yok. Sadece işte bu verilerden, işte teknik görünümlerden bir şekilde bir yerlerden karlılık sağlamaya çalışıyoruz. Hani yoksa ileriki dönemde ne olacak bunu kestirebilmek, bilebilmek mümkün değil. Bir önceki videoda kısa bir şekilde şundan bahsetmiştim. İşte Eylül-Ekim'de boğa beklentisi çok ciddi bir seviyede. Özellikle Kasım'da Trump'ın seçilmesiyle beraber kesin olarak boğa gelecek söylemleri var. Kripto tarafındaki yatırımcıların beklentisi. Bir diğer gerçek var ki Amerika tarafında ciddi anlamda yatırımcılar resesyon beklentisi korkusu var. Hani resesyon korkusu var. Bu yüzden Nasdaq, S&P 500 gibi endekslerde ciddi geri çekilmeler yaşanıyor. Onları da gene videonun ilerleyen dakikalarında değerlendiriyor olacağız. Burada vurgulamak istediğim ve altın çizerek belirtmek istediğim şey şu. Evet, boğa gelse hepimiz için mükemmel olur. Hepimizin belli bir hayali var, belli bir hedefi var. Belli bir cüzdana ulaşmayı hedefliyoruz. Fakat bu tek başına sadece kriptoda destekten girdim, dirençten sattım olayı değil. Biz ilk piyasaya girdiğimizde açıkçası ben Amerika'daki verilerin bile ne anlama geldiğini bilmiyordum. Hani Amerika'daki verileri takip etmiyorduk. Sonrasında işte Bitcoin ETF ile beraber ki özellikle öncesinde de gene Korele ilerliyorduk. Fakat özellikle Bitcoin ETF'inden sonra Bitcoin'de hani daha çok böyle Amerika'ya bağlı bir dijital varlık haline gelmiş durumda. O yüzden hani artık Amerika tarafındaki verileri takip etmeye geçtim. Geçen gün bizim Discord'da çok sevdiğimiz bir arkadaşım var. Sağ olsun makroekonomideki hani gelişmeleri, gündemi ondan öğreniyorum. Ona soruyorum. Hani benim çok bir bilgim yok. Hani yavaş yavaş öğrenmeye çalışıyorum, geliştirmeye çalışıyorum kendimi. Bilgili olan arkadaşlarımdan da fikir alıyorum. Yani onunla konuşurken bir baktım hani şöyle bir duraksadım. Ulan dedim, bu pandemi dönemindeki boğada hiçbir şeye bakmıyorduk. Sadece işte hangi coin'in mainnet'i var, hangi coin'in işte haber duyuracak, hangi coin stake açıklayacak. Bunları takip ederken geldiğimiz noktada hani Amerikan ekonomisinde geçtim, Japonya'yı takip eder hale gelmişiz. Yani o yüzden para piyasalarında özellikle bu dönemde para kazanmak öyle çok basit değil. Hani işkembeden boğa gelecek, işte bilmem ne olacak gibi söylemler salı günkü videoda da altını çizerek vurgulamıştım. Bomboş. Önümüzdeki periyotta gelecek olan verilerle beraber Amerika tarafında bir resesyon patlak verirse işte o zaman o boğa bekleyen arkadaşların maliyetini yapmış olduğu alımlara ulaşabilmesi için 2-3x düştüğü yerden yükselmesi gerekecektir. O yüzden tekrardan altını çizerek vurgulamak istiyorum. Mutlaka ama mutlaka kendi cüzdanınızı, kendi portföyünüzü, kendi riskinizi ayarlamaya gayret gösterin. Hırsla işlem yapmayın. Duygusal davranmayın. Hani ben bunu son videolarda sıklıkla dile getirmeye çalışıyorum. Duygusal davranmak her zaman hataya sürükler. Hani Warren Buffett'ın hisse sattığı, hani hisse satışlarına uzun bir süredir devam ettiği ortamda biz nereden bu kadar emin olup da hani boğa gelecek, işte alalım, işte fark etmez 10x 20x beklentimiz var, işte kesin olarak boğa gelecek, işte biraz zararda olsak da kesin toparlayacak gibi bana çok gerçekçi gelmiyor açıkçası. Artık kripto eski kripto değil. Dinamiklerinin değiştiğini düşünüyorum. Tabii ki döngüler aynı şekilde devam edecektir. Fakat artık dinamikler eskisi gibi değil. Paranın kaydığı sektörleri iyi analiz etmek gerekiyor. Doğru coin'e yatırım yapmak gerekiyor. İşte Render 12-13 dolarlara yükselmişti. Şu anda 4.8 dolar bandında kendine alıcı bulamıyor. Veya VL'de işte yapay zeka OpenAI'ın CEO'sunun coin'i diye işte 11-12 dolar bandına yükselmişti. Fakat şu an baktığımızda 1.42 cent civarında kendine alıcı bulamıyor. Hani o yüzden çok hayalvari işlemler yapmayın. Duygusal davranmayın. Piyasada trend neyse veya işte gündem neyse, mesela şu an ortalık berrak değil. Bulanık, işte piyasanın yönünü kestirebilmek mümkün değil. O yüzden hani spotta böyle alayım, atayım, tutayım, işte boğa gelecek gibi beklentiler yerine daha gerçekçi veya ne bileyim gene spotta benim de elimde tuttuğum altcoin'ler var. Fakat bunu ben geçtiğimiz videolarda da veya X hesabım üzerinde de sıklıkla vurgulamaya çalıştım. İşte ana dirençler kazanılmadığı sürece bu düşüşler devam edecektir.
O yüzden ana dirençlerde elimdekinin yarısını sattım. İşte düşünce geri aldım. Bounce verince geri sattım falan. Hani böyle destek dirençlerde artık hani olabildiğince maliyetimi düşürmeye çalışarak hani bir şekilde kalan bakiyemi korumaya çalışıyorum. Çünkü ben de bir kere duygusal davrandım. Bu benim spotta %50 erimeme neden oldu. Kalan aradaki açıda marjinde işte ufak böyle risklerle değerlendirip hani olabildiğince hem vakit geçirmek adına hem piyasa dinamiklerini kaybetmemek adına ufak miktarlarla hani bir şekilde bakiyemi olabildiğince katlamaya gayret gösteriyorum ki bunları da tamamını sizlere aktarıyorum videolarda. Umarım hani bu sıkıntılı süreçte illaki geçecektir. Az önce belirttiğim hani suyun bulanıklığı da bir noktada düzelecektir. Hani piyasanın pozitife döndüğü, artık böyle sürekli hani bullish trende girdiğimiz periyot başladığında hani bunları tamamen tecrübe olarak aklımızın bir kenarına koymamız gerekiyor ve özellikle para piyasalarında eğer ki para kazanmaya çalışıyorsak sadece tek bir noktaya değil, bir kişinin ağzından çıkacak cümleye değil, genel anlamda temel düzeyde de olsa birazcık bilgi sahibi olmak gerekiyor ki Kemal özellikle son dönemlerde biraz daha bu konularda daha detaylı, daha öğretici, daha makroekonomik açıdan güzel bilgiler veriyor. Kemal'in de zaten yayınlarını mutlaka izliyorsunuzdur. Dedikten sonra birazcık gene böyle sohbet kısmı bir tık uzun olmuş olabilir. Son olarak bir şey daha söyleyeceğim. Bir arkadaşımızın geçtiğimiz haftaki videoda şey yorumunu gördüm. Ya ne anlatıyorsun? Zaten herkes malda. Bu işte herkes malda. Evet doğru. Belli bir zararda. Fakat iki video öncesinde şunu vurgulamıştım. Ben de maldayım fakat ben maldayım diye işte kurbanlık koyun gibi beklemiyorum. Veya işte piyasa, örnek veriyorum, 10 dolardan render aldım. O render 4 dolara düştü. İşte hiçbir şey yapmadan beklemiyorum gibi bir şey söz konusu değil. İşte render bir retest gerçekleştirdi 6 5.80 seviyelerine. O bölgede sattım. Biraz düştü, geri aldım. İşte sonra tekrar sattım. Olabildiğince bir şekilde o zararı tolere etmeye çalışıyorum ki işte market ya short kısmında fırsat veriyor ya da long kısmında mutlaka bir noktada fırsat veriyor. İşte salı günkü videoda da konuştuğumuz yapılarda bunlara en benzeyen, en canlı örneği Bitcoin ve Ethereum beklediğimiz destek, konuştuğumuz, önemli olduğunu düşündüğümüz destek bandından aldıkları tepkiyle beraber %5, %6 civarında bir karlılık sağladı. Pozisyonlardan kar alınacağı seviyeyi de X hesabım üzerinde hani bu bölgeden değerlendirenler kar alabilir şeklinde yine sizlerle paylaşmaya çalıştım. İşte hani %5, %6 kar ederek önemli bir bölgeye geldi. İşte oradan aldın %5, %6'da kar alarak bir şekilde cüzdanı arttıracağız. Veya işte dirence geldi, shortladık, işte kar alıp girişe stop attık, TP'yi belirledik. Hani bu şekilde trade ederek olabildiğince düşük zararlarla hani bu sıkıntılı süreci atlatmaya gayret göstereceğiz. Ne hırslı işlem yapacağız ne duygusal bir şekilde işlem yapacağız. Körü körüne piyasa yükselecek deyip longa girmek veya körü körüne piyasa 44 bin dolara gidecek diye short pozisyon almanın ben yanlış olduğunu düşünüyorum. Tabii ki ana bölgelere fiyat gelirse o bölgelerden short alıp tutmak sizin tercihinize kalmış. Gelelim Bitcoin'e 58 bin dolar seviyesini kaybetmesiyle beraber konuştuğumuz bir alt destek bandı olan 55.600 seviyelerine Geri çekilme gerçekleşti ve fiyatına baktığınız zaman bu dip bölgeyi yakalamamış olabilirsiniz. Fakat sonrasında şu alana verdiği retest her zaman konuştuğumuz yapıların canlı bir örneği. Bu bölgeden giren arkadaşlar %4'lük bir karlılık yakalamıştır. Bitcoin özelinde de hani şu anki volatilitede %4'lük karın güzel bir oran olduğunu düşünüyorum. Hani umarım değerlendirip bir nebze de olsa kar edebilmişsinizdir. Fakat 57.800 58.000 bandının altında tekrardan bu bölgeyi kaybedip geri çekilme yaşaması biraz daha negatif bir görünüm. Baktığımız zaman hani şu alan içerisindeki son dibi yaptıran bölge 59.800 bandıydı. Fiyat bu bölgeyi test edemeden bir geri çekilme daha yaşadığı için hani şöyle belirteyim. İşte baktığınız zaman işte tepe, dip, tepe, dip, düşük tepe, daha düşük dip, düşük tepe, daha düşük dip yapmak adına destek bandını kaybedebilir. Bu noktada hani short pozisyon arayan arkadaşlar tekrardan 57.800 58.000 bandına bir reteste yükselirse şu şekilde bir harekette şu alanın üzerinde stop olacak şekilde bir short pozisyon düşünülebilir. Benim takip ettiğim şu anki güncel destek bandını hani salı günü konuşmuştuk. 54.600 55.550 bandıydı. Fiyat bu bölgede kaybederse muhtemelen yeni dip yapmak için geri çekilmesini devam ettirecektir. Genel görünümüne baktığımız zaman zaten fiyat düşük dip ve düşük tepeler yaparak devam ediyor. Son düşük tepesini de 65.000 seviyelerine yaptığı yükselişle beraber son düşük tepesini oluşturmuş durumda. Bu seviyeyi tekrardan kaybetmesi durumundaysa muhtemelen yeni bir dip yapmak isteyecektir. O yüzden biraz daha temkinli olmak gerekiyor diye düşünüyorum Bitcoin tarafında. 55.550 54.600 seviyesi şu an için Bitcoin'de ilk destek bandımız. 58.000 dolar seviyesini eğer ki tekrardan kazanır ve bu bölge üzerinde fiyat tutunursa hedefi bir üst direnç bandı olan 60.500 61.000 seviyeleri olacaktır. Ethereum'da gene aynı şekilde konuştuğumuz destek bandından güzel bir tepki aldı. Fakat bu almış olduğu tepki son dibi getiren 2566 seviyesini kazandırmaya, hani o bölgeyi test ettiremedi bile. Hani baktığımız zaman evet fiyat destekten bir şekilde tepki aldı. Fakat almış olduğu tepkiler grafikler üzerinde yeni bir high getiremedi. Yani bu da demek oluyor ki alıcıların gücü hala yeterli değil. Bugün ve yarın gelecek olan verilerle beraber fiyat bu destek bandını kaybetmeden tekrardan yukarı yönlü tepkiler alabilir. Ama hem Bitcoin özelinde hem Ethereum özelinde piyasaya biz artık döndü. Fiyatlar bundan sonraki süreçte hani yükseliş periyoduna giriyoruz diyebilmemiz adına ilk kritik direnç seviyesi Ethereum'da 2600, Bitcoin'de ise bana göre 62.000 dolar seviyeleri kazanılması gereken önemli direnç bölgeleri. Şöyle biraz daha majör coinlerden ilerleyelim. Solana'ya baktığımız zaman hani grafiğin şu alan içerisinde bir range oluşturduğunu ve bu range'in de EQ noktası olarak SR Flip bölgesi diyebileceğimiz ara direncinin 161-165 bandı olduğunu, range low'unun ise 118-123 bandı olduğunu hani aylar önceki videolarda da konuşmuştuk. Fiyat tekrardan bu bölgeden tepki almış olsa da baktığınız zaman hani tepki cılız ve herhangi bir yataydaki ilk direnci olan 137 seviyesini henüz kazandırabilmiş değil. Bu bölgenin kaybedilmesi durumunda ise Solana'nın hani Şu bölgelerin biraz daha sıkıntılı olduğunu, düzeltmenin biraz daha derinleşme ihtimalinin yüksek olduğunu söyleyebilirim. Önemli bir destek bandına fiyat bir şekilde tutundu. 118 ve 123 dolar seviyesi Solana'daki önemli majör bir desteğimiz. Fiyat bu bölgeye kaybederse, hani çok böyle söyleyip hakaret yemek istemiyorum fakat hani bir alt destek bandı, böyle bir alttaki majör desteğimiz 80 dolar seviyeleri olacaktır. Hani fiyat gelir. Hani bunu birkaç altcoin'de de grafiğini örneklendireceğim. Fiyat gelip işte bu bölgeyi kaybederse şu şekilde bir geri çekilme, bir süre burada oyalandıktan sonra işte Power of Three formasyonunda dediğimiz şu yapıları da yapması çok mümkün. Hani hazır herkesin Eylül, Ekim, Kasım aralığında boğa beklediği senaryoda işte lanet olsun bu piyasa yürümüyor, yürümeyecek deyip işte elindeki malı bir şekilde zararına sattığı noktada market mutlaka toparlanma aşamasına geçecektir. O yüzden Solana'daki önemli destek bandının 118-120 seviyeleri olduğunu söyleyebilirim. Gene çok konuşulan coinlerden bir diğeri Render. Kazanmış olduğu 5 dolar direncini tekrardan kaybetmiş durumda. Fiyata tepki aldırabilecek yataydaki ilk destek bandı 4.26 seviyeleri. 4.26 seviyesini kaybetmesi durumunda ise fiyata yükselişi başlatan, işte tepki aldıran desteğimiz 3.49 seviyesi olduğu için hani fiyat 4.26'yı kaybederse 3.49 seviyesinin altına geri çekilme gerçekleştirmesi mümkün. Neden? Baktığımız zaman fiyata yeni bir tepe yaptıramamış. Hani alıcıların gücü fiyatı bu bölgenin üzerine attırmaya yetmemiş ve bu yükselişinde zaten Nvidia bilanço açıklamasıyla beraber gerçekleştiğini biliyoruz. Yani şuradaki hareketin. Render takip eden arkadaşlar varsa fiyat gelir. Şöyle bir fitil attıktan sonra tekrardan yukarı yönlü tepki alırsa giriş bölgemiz 4.26 seviyesi olacaktır. Olur da bu bölgeyi direkt olarak kaybederse eğer geri çekilmesinin ben dediğim gibi 3.49 seviyesinin altına gerçekleştireceğini düşünüyorum. FED günlükteki trendinden red yedikten sonra yataya geri çekilmesini sürdürdü. Bu bölge konuştuğumuz seviyelerden biriydi. Fiyat buradan %17'lik bir yükseliş gerçekleştirmiş olsa da tekrardan yeni tepe yapamadı ve bu bölgenin altına sarkmasını bekliyorum. Bu noktada FED takip eden arkadaşlar varsa 0.95 seviyesi FED'in tepki alabileceği bir alt destek bandı olacaktır. Bir iki tane de meme coin bakalım. Bazı arkadaşlarımız hani meme coinlerde de özellikle sordukları için hani meme coinleri de değerlendirmeye çalışalım. Fiyata baktığımız zaman yataydaki destek bandımız 0.156-164 seviyesi, fakat fiyat bu bölgeden net bir şekilde söyleyebiliriz ki alıcı bulup da tepki alabilmiş değil. Meme coinlerde herhangi bir hype olmadığı sürece hani baktığınız zaman şuradaki yükselişler ne kadar iştah açıcı olmuş olsa da hani meme coinlerde bir hype olmadığı sürece hani bunlarda biraz daha dikkatli olunması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü sebebi de şu: Meme coinler nasıl ki yükselirken güzel kazandırıyorsa düşüşleri de sert olduğundan dolayı fazla can yakabilir. Bu noktada hani çok böyle kaotik bir düşüş yaşanması durumunda günlükteki majör desteğimiz 0.0096 bandı. Tekrardan yükseliş senaryosu konuşabilmemiz adına son yükselişte test ettiği ve bu bölgeyi kazanamadığı alan olan 0.0180 seviyesini kazanması gerekiyor ki biz mesela Bonk'ta da tekrardan alım yönlü konuşabilelim. Yani bulunduğu bölge ara minör bir destek olarak fiyata tutmuş durumda. Fakat buradan aldığı tepkiyi yeni bir tepe yaptıramamış ve yataydaki 0.0180 direncini kazandırabilmiş değil. O yüzden biraz daha meme coinlerde dikkatli olmamız gerekiyor. Bir diğer hani bullish olan meme coinlerden Floki. Floki'ye baktığımız zaman yataydaki önemli destek bandı olan 0.109 seviyesini hala korumaya devam ediyor. Fakat fiyatın bu alandan hani likidite alıp sonrasında likidite aldıktan sonra vermiş olduğu reteste rağmen fiyat yeni bir tepe yapabilmiş değil. Hani bunu net bir şekilde yani grafikler üzerinde hangi grafiği açarsanız açın siz de net bir şekilde görebilirsiniz. Fiyatlar düşük tepe, düşük dip, düşük tepe, düşük dip yaparak ilerlemeye devam ediyor. Olası bir kaos veya işte markette kaotik bir düşüş yaşanması durumundaysa hani 0.063 bandı da Floki'deki önemli fiyata tepki aldırabilecek destek bandı olacaktır. Pepe'de de gene benzer şekilde yataydaki önemli destek bandı fiyatı şu an için tutmuş olsa da olası bir geri çekilme durumunda bir alt destek bandı benim takip ettiğim seviye 0.0053 seviyeleri. Gene aynı şekilde Pepe grafiğinde de hani benzer bir yapıyı görebilirsiniz. Fiyat düşük dip, düşük tepe, düşük dip, düşük tepe, düşük dip, düşük tepeler yaparak hareketine devam ediyor. Tam olarak da bu yapılar yukarı yönlü kırılmadığı sürece boğa konuşmanın, işte boğa tarihi vermenin herhangi bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Son olarak hani şöyle WIF'ten de bahsedecek olursak yataydaki 1.87 seviyesini kazanabilmiş değil ve yani baktığımız zaman gene WIF'te de hani yüksek zaman dilimi içerisindeki görünüm tamamen aynı. Düşük dip, düşük tepe, düşük dip, düşük tepe yaparak devam ediyor. Hani teknik olarak normal şartlar altında WIF'in de 1 dolar altına gelmesini bekleyebiliriz. Hani buradan bir geri çekilme yaşayıp tekrardan yukarı yönlü yeni lower low'unu yaptıktan sonra lower high yapmak için bir yükseliş gerçekleştirebilir. Bu noktada hani WIF'te de yani çok böyle grafikte aman aman net bir yapı yok. Fakat 0.8750 bandı hani fiyata tepki aldırabilecek muhtemel yeni dip yapacağı seviye olacaktır. Alım yapmayı düşünen arkadaşlar varsa eğer hani majör destek olarak Bu seviyeleri belirtmiş olayım. Bu arada videomuzun sponsor olan Bitget'in de güzel kampanyası var. Türkiye özel yeni kullanıcılara 60 BGB'lik ödül dağıtıyorlar. Yapmanız gereken videonun açıklama kısmındaki linkten üye olmanız, sonrasında kimlik doğrulama yapmanız ve sağlamış olduğunuz hacme göre BGB ödüllerinden yararlanma şansınız var. 500 bin dolarlık işlem hacmine ulaştığınızda 30 BGB kazanma şansınız bulunuyor. Borsalar hani genellikle böyle işlem yapan kullanıcılarını memnun etmek adına bu şekilde güzel kampanyalar sağlıyor. Hani Bitget'te hesabınız yoksa benim de kullandığım, sevdiğim, ekibinde de hani bir problem yaşamanız durumunda hani ekipte de tanıdıklarımız olduğundan dolayı daha böyle yaşanan sorunu, yaşanan problemi hızlı çözebildiğim için hani ben Bitget'i kullanıyorum, tercih ediyorum. Ekipteki arkadaşlarım da gayet ilgili olduğunu düşünüyorum. O yüzden size de gönül rahatlığıyla tavsiye edebiliyorum. Bir diğer kampanya ise Launchpool. Bitget'in Launchpool'larını ben açıkçası seviyorum, tercih ediyorum. Neden? Elimde zaten tuttuğum BGB var veya işte boşta kalan USDT, yani illaki oluyor alsatlardan. Stake ederek ekstradan fırsatları da bakiyem boşta duracağına değerlendireyim diye Launch Pool'lara katılıyorum. Siz de eğer ki elinizde BGB veya USDT tutuyorsanız buradaki Launch Pool'lara katılmayı düşünebilirsiniz. Hatta son olarak 2 gün sonra MAGCoin'in Launch Pool'u gerçekleşecek. Hani elinizde Bitcoin, Ethereum bulunduruyorsanız MAGCoin'in Launch Pool'una katılıp buradaki ödüllerden yararlanabilirsiniz. Launch Pool'daki fırsatları da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Hem kampanya linklerini hem de Bitget'e üye olabileceğiniz %25 komisyon indirimli linki videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz dedikten sonra Nasdaq'la devam edelim. Videonun başında biraz böyle uzun uzun bahsetmemiz sebeplerinden bir tanesi de Nasdaq'taki negatif görünümdü. Baktığımız zaman fiyat belli bir rally yaşadıktan sonra güzel bir düzeltme yaşadı ve sonrasında tekrardan bir yükseliş yaşadı ve hani bu yükselişin hani baktığınız zaman kırılımlar vermiş olduktan sonra Optimal Trade Entry'mizi çektiğimizde de tepki almış olduğu bölge tam olarak düşüşün düzeltmesi gibi kalmış gözüküyor. Geçtiğimiz haftaki videoda ben fiyat bu bölgenin likiditesi, yani destekten aldığı tepkiyle beraber direncin likiditesini alırsa short pozisyon alacağımı söylemiştim. Fakat hani beklediğim seviyeye gelmediği için herhangi bir pozisyon alamadım. Nasdaq'ta açıkçası dediğim gibi teknik görünüm biraz daha negatif. Normalde fiyatın son dibinin altına sarkarak yeni bir dip yapması beklenebilir. Eğer ki Nasdaq'ta işte bu Amerika tarafındaki resesyon ihtimalleri artarsa eğer 16.000 seviyelerini görmemiz de muhtemel. Hani bu artık sert bir şekilde mi gelir veya işte böyle ufak ufak geri çekilmelerle mi devam eder? Hani bunu şu anki aşamada kestirebilmek mümkün değil. Bunu da gelecek olan verileri takip ederek yorumlamamız daha doğru olacaktır. Günlük zaman dilimini aldığımızda güzel ve ciddi bir rally yaşadı. Baktığımız zaman fiyat belli bir doygunluğa ulaştı. Geri çekilme gerçekleştirdi ve almış olduğu tepkiyle beraber yapmış olduğu yükseliş tamamen fiyata yeni bir zirve yaptıramadı ve tekrardan fiyatta bir zayıflık olduğunu görebiliyoruz. Yani bunu bir azıcık da benim videolarımı izleyen arkadaşlar net bir şekilde gözlemleyebilir, görebilir. O yüzden videonun başında biraz böyle uzun uzun anlattım, uzun uzun konuştum. Tamamen işte Amerika tarafındaki bu negatif görünümlerden dolayıydı. Nasdaq'ta kaybetmemesi gereken destek bandı olarak ben hani tekrardan bir geri çekilme yaşanma ihtimali mevcut. Gelecek olan verilerle beraber ben 18.000 dolar seviyesinin hani korunması gereken önemli bir bölge olduğunu düşünüyorum. 18.070, 18.066, 17.890 seviyesi Nasdaq'ta fiyata tepki aldırabilecek önemli bir bölge olacağını umuyorum. S&P 500'de ise olası bir geri çekilme durumunda 5370-5400 bandının gene aynı şekilde Nasdaq'ta olduğu gibi fiyata tepki aldırabilecek benzer bölge olacağını umuyorum. Ama gene S&P 500'de de görünüm negatif. Fiyat belli bir rally yaşadıktan sonra düzeltmesini yapıyor. Sonrasındaki toparlanma fiyata yeni bir tepe yaptıramıyor ve geri çekilmesini şu anki güncel görünümde sürdürüyor. Hani bu noktada da Nasdaq ve S&P 500'de bir süre daha geri çekilme şu şekilde gerçekleşip sonrasında tekrardan yukarı yönlü devam edebilir. O yüzden benim Nasdaq ve S&P 500'de long denemeyi düşündüğüm iki tane seviyeyi de sizlere aktarmış oldum. Altında gene maalesef ne longunu yedirdi ne shortunu yedirdi. Hani saçma sapan bir <laughs> görünüm var altında. Hani fiyat konuştuğumuz destek bandı olan 2461 seviyelerine gelse long pozisyon alacaktım. Direnç bölgesi olan 2532 seviyesinin likiditesini alsa short pozisyon alacaktım. Ama ne shortunu yedirdi ne longunu yedirdi. Bu bölgede hareketini sürdürmeye devam ediyor. Gene beklentim aynı. Fiyat gelir bu bölgenin likiditesini alıp geri çekilme yaşarsa gene short açıp tutmayı düşündüğüm fiyat hareketi gene aynı olacaktır. Altınla alakalı da beklentim şu an için bu şekilde. Petrolde ciddi bir geri çekilme yaşandı. Geri çekilmesini petrol sürdürmeye devam ediyor. Maalesef hani petrol grafiğine her baktığımda şu bölgelerden iki kere shortunu denedim. Fakat yapmış olduğu sapma ile beraber stop ettikten sonra üçüncü gelişinde artık nizami bir retest verdi ve sonrasında aşağı yönlü düşüşünü devam ettirdi. Artık hani bu bölgelerden short pozisyon almayı düşünmüyorum. Gene petrolde de fiyat eğer ki direnç bölgesi olan 76.90-77 bandına gelirse şu şekilde bir short pozisyon almak istiyorum. Bir kademe 76 dolar, bir kademe 77 dolar bölgesinde short pozisyon alıp 78.5 üzerinde de stoplamayı planlıyorum. Hani buradan aldığım short pozisyonlarını 71.5-71 dolar bandında açıkçası kapatmayı hedefliyorum. Hani bu aldığım işlem tamamen ufak bir işlem olacak. Bunu da hani iki kademe alacağım için belirteyim. Ufak bir pozisyon alacağım. Fiyat geldi diyelim. Şöyle bir geri çekilme yaşadı. Şu şekilde bir hareket görürsem de petrolde shortumu longa döndürüp yani ana desteğinden long pozisyon almayı hedefliyorum. Petroldeki beklentim de şu an için Bu şekilde emtia ve endeks paritelerinde bizim işlem aldığımız borsa PrimeXBT borsası. Siz de buradaki fırsatları değerlendirmek istiyorsanız eğer PrimeXBT borsasını kullanabilirsiniz. Şu an için PrimeXBT'de lisans başvurularından dolayı şu an web sitesi üzerinde işlem alamıyoruz. Mobil uygulamayı kullanarak PrimeXBT'yi deneyimleyebilirsiniz. Bu lisans başvurularından sonra tekrardan Türkiye'de emtia ve endeks paritelerinde işlem almaya devam edebileceğinizi söyleyebilirim. Bu haftaki videoda benim bahsedeceklerim bu şekildeydi. Genel hatlarıyla hani piyasaların yönle alakalı böyle çok aman aman net bir elimizde ipucu olmadığından dolayı görünüm negatif, fiyat yapıları negatif seyrediyor. O yüzden bu yapılar bozulmadan ne boğa konuşmamızın bir anlamı var ne de çok böyle hayalvari işlemler yapmanın bir anlamı var. Bu düşen trendler yani 4 saatlik, günlük, haftalık grafiklerdeki bu yapılar artık bullish'e döndükten sonra emin olun ki sürekli bol bol böyle yükseliş senaryolarını konuşuyor oluruz. Fakat hani bu videonun da hani temel konusunu şu şekilde belirlemeye çalışmıştım. Bu yapılar değişmediği sürece ne boğadan bahsedebiliriz ne yükselişten bahsedebiliriz. Sadece ara yükselişleri değerlendirip ana bölgelerden de short pozisyon alarak bir şekilde cüzdanımızı korumaya, dengede tutmaya çalışmamız gerekiyor. Yani videonun <laughs> özeti açıkçası bu şekildeydi. Olası kaos senaryosunda, olası sert düşüşlerde ana bölgeleri de belirtmeye çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizler için keyifli ve faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşene dek şimdilik herkese güzel, keyifli hafta sonları.